Şimdi bu seferki videomuzun konusu Halil Falyalı. Allah açık söylemek gerekirse ben bu ismi ilk defa duydum. İlk defa duyduğum için de araştırmak istedim. Merak ettim. Dün haberlerde duymaya başladım. Klasik olarak hemen yazıyoruz. Halil. Ben her şeyi ilk önce Ekşi'den araştırıyorum. Çünkü her taraftan insan burada yazıyor. İlk önce Halil Falyalı zaten girdim daha önce araştırdım. Yani daha önce dedim de 5 dakika önce. Sedat Peker'in videosu ile Türkiye'ye faş edilen isim ne demekse faş edilen ifşa olabilir belki de. Erkan Yıldırım da bu adam da obezite tefe işindedir. Birkaç yıl önce yasa dışı bahis iddia operasyonlarından da hatırlanır. Üniversite okumaya gelen gençlerin aylık belli bir ücret karşılığında banka hesapları kullanılarak paranın tertemiz dönüşümü de bahisçiler için sağlanır. Hayvansever iş adamı. Bir otelin sahibiymiş. Kıbrıs'ın Mehmet Ağar'ı. Mehmet Ağar gibi babadan oğula nesil. Halil Falyalı Akon diye aratırsanız Akon'un Kıbrıs'ta Halil tarafından ağırlandığını görürsünüz. Fikir verir sanırım diyor. Sedat Peker açıklamaları. İsmi geçen ve derin uyuşturucu çetelerinin para trafiğini yönettiği iddia edilen şahıs. Her şeyi okumuyorum. Siz de takip edebiliyorsunuzdur zaten. Adını Google'da aratınca hakkında bir tane olumlu haber bulunamayan şahıs demiş. Birinci sayfa. Ben sonra bir de bu tarihlere bakıyorum. Nedir? 2020'lere gelmişiz. Son sayfaya bakalım. Hakkında ilk entry Mayıs 2021'de girmiş olan zat. Fazlasıyla enteresan. Yani Ekşi'ye bu başlıkta Mayıs 2021 yaklaşık bir sene olacak. Yavuz Bingöl gibi ünlülerin yorumu var. Allah Allah.
Tek şoförle gezecek kadar salak değildir diye tahmin ediyorum. Sessiz yolunda kırılır. Biraz daha bilgi alabilir miyiz diye bakıyorum. Çok zeki bir adammış. Şu an Said Sefa YouTube kanalında Falyalı'dan bahsederken hasımlarını çiftliğinde aslanlara yedirten birisi dedi. Canlı yayın linki. Said Sefa. Bir dakika şimdi. Ben şuradan gireyim ona. Az önce zaten biraz baktım. Direkt bu video çıktı. Kim öldürdü?
Evet, Gündem Haberdar yayınından hepinize merhaba arkadaşlar. Önemli bir gündem tabii ki Halil Falyalı'nın öldürülmesi meselesi. Bu bir şahıs olarak düşünmeyin sadece. Neden önemli? Buna detaylı bir şekilde Halil Falyalı'nın konumunu anlattığım zaman, detaylı bir şekilde ele aldığımızda anlayacaksınız bunun sadece bir şahısla ilgili olmadığını.
Biraz dinleyelim
Hatta Nuri Gökhan Bozkır'ın tutuklanmasıyla Halil Falyalı'nın öldürülmesi arasında doğrudan bir bağ var.
vatandaşımızı.
Öyle dolaylı da değil. Detaylı bir şekilde ele alındığında görünecek. Bir dosya incelemesi yapıyordum ben Nuri Bozkır yakalandığından beri. Bu dosya incelemesinde de silah ve uyuşturucu trafiğinin el değiştirmesiyle, kara paranın el değiştirmesiyle ilgili bir durumdu. Peki silah ve uyuşturucu trafiğinin, kara paranın el değiştirmesi, kara paranın aklanmasıyla neden bu kadar ilgili devlet yönetimi, neden bu kadar ilgili Türkiye? Çünkü Türkiye'deki devlet mekanizmaları, derin devlet mekanizmaları kendi varlıklarını devam ettirebilmek için kara paraya ihtiyaç duyuyorlar. Bu duydukları kara paraya ihtiyaçlarını da silah ve uyuşturucu kaçakçılığı üzerinden çözmeye çalışıyorlar.
Ciddi iddialar.
Silah ve uyuşturucu kaçakçılığında bugüne kadar, yani geçen
Bunlar ciddi iddialar. Sesin ne kadar çıktığını şu an için bilmiyorum. Ben belki rahatsız ediyordur. Ses durumunu lütfen kendiniz ayarlayın.
Yıla kadar, 8 ay öncesine kadar, bir yılda değil, 8 ay öncesine kadar Kıbrıs paravan olarak kullanılıyor. Peki şimdi neresi paravan olarak kullanılıyor ve kimlerin güdümünde? Kıbrıs paralel olarak da paravan olarak kullanıldığı dönemlerde önemli bazı isimler ortaya çıkıyor Kıbrıs'ta. Şu anda devlet içerisindeki mekanizmalardan ben size defalarca bahsetmiş ve Erdoğan'ın bağlı bulunduğu mekanizmanın diğerlerinin tamamını kendi kontrolü altına almaya çalıştığını ve bir kısmını da tasfiye ettiğini söylemiştim. Avrasyacıların önemli kolu kanadı kırılmış durumda. Çünkü uyuşturucu
Bunlar çok ciddi iddialar. Tabii ben daha sonra bu ismi neydi? Said Sefa. Evet, Said Sefa'yı da merak ettik. Şurada gerçi evet. Ekşiden başlığını aratalım. Çünkü insan merak ediyor Said Sefa kim? Fuat abi. An itibariyle Şömer'de çatır çatır konuşan gazeteci, helal olsun, gururlandım. Doğumdaki ismi Muhammed Said Solak olan cemaatçi. Yine karıştı ortalık. 13 Temmuz 2012'deki ilana göre Muhammed Said ismini Said Solak olan soy ismini ise Sefa. İlan neymiş? Hop uçmuş. Uçmuş gitmiş. Cemaatçilerin Türkçe olimpiyatlarında sunuculuk yaptığı bilgisine ulaşıyorsunuz. Yani bir haber görüyorsun televizyonda, merak ediyorsun, araştırmaya başlıyorsun. Acayip acayip bilgiler. Bir de şöyle ilginç bir tweet demiş. Neymiş o tweet? Oo. Fuat Avni deniyor. Hep karışıyor işler. Gazeteci yazar diyor, bir de kanala bir link vermiş. Kısacası bu iddianın kaynağı gayet tarafsız değil. Cemaatten Nurlu abi. İlk kuran ve bir süre yönettikten sonra hesabı Aydoğan vatandaşa devrettiği iddia edilen şahıs. Şimdi ben kendi kendime merak ettim bu konuyu. Buralara geldim. Siz de şu konuları, başlıklarını falan gördünüz. Artık bundan sonra isteyen, merak eden kendi araştırır. Bana bu kadar yeterli. Ben bundan sonra araştırmak istemiyorum.